Bugünkü videomuzu izlerken ağzınız açık kalabilir. Yasaklı su kaydırağından kayan insanlardan hiç beklenmeyen anlarda yaşanmış en tuhaf anlara kadar birbirinden şoke edici görüntüleri izlemeye hazır mısınız? Eğer cevabınız evetse vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Su kaydırandan kayacaksınız ancak başlangıçta metrelerce yükseklikten düşüyormuş gibi hissedeceksiniz. Kulağa oldukça kaotik geliyor, öyle değil mi? O zaman o anlara ait görüntüleri izleyin ve neler yaşandığını kendi gözlerinizle görün. Üzerinde ayakta durup kayabileceğiniz bir su kaydırağı olduğunu biliyor muydunuz? Bu ilginç su kaydırağı işte böyle görünüyor. Bunlar Amerika'da yasak ama diğer bazı ülkelerde serbest. Bu su kaydırağından kayanlar bir hayli zorlanıyormuş. Bu su kaydırağından kayanlar bir hayli zorlanıyorlarmış gibi görünüyorlar. Ama aynı zamanda keyifli de görünüyor. Peki siz bu su kaydırağından kaymak ister miydiniz? Nefes kesen bir görüntüyle videomuza devam ediyoruz. Bunu yapmak için ne kadar para almanız gerekiyor? İzlerken benim ellerim terledi. O yüzden benim cevabım hiçbir para beni buna bindiremez olurdu. Su kaydırakları yaz mevsiminin vazgeçilmezi. Hem eğlenceliler hem de adrenalini bir hayli yüksek aktiviteler. İşte bir çalışan şişme botta su kaydırağını test ediyor. Dünyanın en keyifli işlerinden biri olsa gerek, öyle değil mi? Videomuzda izlediğiniz en keyifli ve en iyi su kaydırağı bu olabilir. Görüntüdeki kişi buradan kaymak için tam kırk beş dakika beklemiş. O kadar keyifli ve o kadar eğlenceli ki insan daha uzun süre bekleyebilir. Bu nehir benzeri su kaydırağında devasa dalgalar meydana geliyor. İnsanlar botlar olmadan buraya giremiyorlar çünkü boğulma tehlikesi çok yüksek. Birkaç kaza yaşandıktan sonra bu su kaydırağının kapatılması gerektiği gündeme gelmiş. Peki sizce bu su kaydırağı kapatılmalı mı? Köpek balıklarının biz insanlardan korktukları söylenirdi ama buna inanmazdım. Fakat bu görüntü gerçekten de köpek balıklarının insanlardan korktuklarına beni inandırdı. Bu kaydırağın dikliği nedeniyle birçok insan bu kaydırağa çıktığına pişman oluyor. Çünkü gerçekten can yakabiliyor. doksan derecelik bir açıda bulunuyor. Peki siz bu çok dik su kaydırandan kayacak kadar cesaretli misiniz?
Kim demiş su kaydırağından sadece kayılır diye? İşte bir bisikletli su kaydırağından inmenin farklı bir yolunu bulmuş. Ama bunu sakın denemeyin. Çünkü görüntüdeki kişi profesyonel bisikletçi. Su kaydırağında yaşanmış başka ilginç anla videomuza devam ediyoruz. İki arkadaş çanak şeklindeki su kaydırağında mahsur kalmışlar. Ama neyse ki can kurtaran onların imdadına yetişmiş. Şimdi ise koruyucu ailesiyle yeniden bir araya gelen bir şempanzeyi izleyeceksiniz. Bu duygusal an kalbinizi eritecek. Sırada doğal su kaydırağı var. Kayaların arasında oluşan su kaydırağından kadın kayıyor. Peki siz buradan kaymak ister miydiniz? Şimdi izlediğiniz görüntüde su kaydırağından korgi cinsi köpek kayıyor. Yüzünden çok keyif aldığı belli oluyor. Su üzerinde yürümek imkansız, öyle değil mi? Ama bu köpekler için geçerli değil gibi duruyor. Görüntüdeki küçük köpeğe bir bakın. Pandalar hayvanlar aleminin en sevimli, en komik hayvanları olabilirler. Küçük su havuzunda topla oynayan bu sevimli panda da onlardan biri. yirmi günlük ayrılığın ardından maymunla sahibi kavuşuyor. Bu ayrılık maymuna çok uzun gelmiş olmalı. Bakın nasıl sıkı sıkı sahibine sarılmış. Karşılıksız sevgi bu olsa gerek. Sizce kaplanlar köpeklerden korkar mı? Hayır, korkmazlar diyorsanız yanılıyorsunuz. İşte kanıtı. Bir hayvanat bahçesindeki kaplan arada kalın cam olmasına rağmen köpekten korkmuş ve sakince oradan uzaklaşmış. Bu küçük kurbağa sabah alarmınız olabilir. Dalların arasındaki küçük yeşil kurbağa çevresindeki herkesi her gün uyandırıyor olmalı. Hayvanat bahçesini ziyaret eden küçük çocuklar ayıya yeni bir hareket öğretmişler. Ayı ise bunu yapmadan duramıyor. Ortaya çıkan görüntü ise çok komik. Bu hız trenindeki dönüşler çok çılgınca. İçinde olmasam da bunu izlemek bile beni düşecekmişim gibi hissettiriyor ve korkutuyor. Görüntüdeki kaz kimsenin köprüden geçmesine izin vermiyor. Sanırım köprü ona ait. İşte kameraya yansıyan o komik anlar.
Öğretmen eğer öğrenci atışı yapabilirse sınavı iptal edeceğini söylemiş. Bu başarılı atış sınavın olmayacağı anlamına geliyor. Sınıfsa o an resmen coşmuş. Sizce bu kangurunun problemi ne? Muhtemelen yatağından tersinden kalkmış. Arabanın üzerine doğru atlamış ama neyse ki kimseye zarar gelmemiş. Ayılarla şaka olmaz. Görüntüdeki kişilerse bunu bizzat deneyimleyerek anlamışlar. Peki siz onların yerinde olsaydınız çok korkar mıydınız? Sıradaki görüntü tüylerinizi diken diken edebilir. Nasıl oluyor da tüm örümcekleri çıplak elle alabiliyor? Siz bu örümcekleri avcunuza alabilir miydiniz? Bu ufaklık şimdiden oyuncak arabasını sürmekte ustalaşmış. Mutlaka bir gün harika bir sürücü olacak. Bu beluga balinası bu borudan çıkan havayla komik hava kabarcıkları yapmaya bayılıyor. Kedilerin en küçük boşluklardan ve hatta her şeyin üzerinden atlayabilmeleri çok şaşırtıcı, öyle değil mi? Bir kedi sahibi de kedilerin bu yeteneklerini kanıtlamak için evinde bir parkur kurmuş. Kedisi ise bu parkurda çok başarılı olmuş. Dünyanın en ilginç kaydırağında sıra. Özel talimatlar olmalı. Peki siz bu kaydıraktan kaymak ister miydiniz? Çoğu evcil hayvan elektrikli süpürgelerden korkarlar. Ancak bu kedi hiç korkmuyor. Aksine elektrikli süpürgenin kendisini çekmesinden bir hayli keyif alıyor. Roller coaster'a terlikleriyle binen çocuk kısa süre içinde yanlış karar verdiğini anlamış. Çünkü terlikleri aşağıya düşmüş. Çocuksa Luna Park macerasına yalın ayak devam etmek zorunda kalmış.